Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lüks'te klan maç atacağız bugün. İyi seyirler dileriz.
Microphone activated.
Okay, let's go.
Pompalı deneyelim bakalım ne olacak.
Neyse sen oyuna devam et.
Sessiz.
Ne oldu lan?
Point yükleyeceğim ya.
Teşkilat kurmuşlar oğlum kısaya bunlar. Bak. Tek yemedi uzun. Girin abi kısaya.
Lan o benim.
Dayıya yardım. Sağda var abi. Gir gir sağda var Osman. Vurun abi. B kısa da Sefa
Can
Kuru be.
sağda.
var, yardım. B'ye kurdum gel.
Bomb has been planted.
Osman bekle, ben sana diyeceğim çık diye. Sağ sola çevir. Mouse'u sol ha. Birazcık sol. Tamam. Görüyorum şu an koridoru ben. Diyeceğim sana.
Eyvallah.
Kısanın C5'leri patlatıyorum ben, gelin de seri girelim ya. 5-0 alalım şunları hadi.
Dur Ali fake yapayım.
Sefa adam var.
Ya nasıl tek kalkıyor?
C5 at.
Ali bir can gönder.
Neredesin?
Ya canım gelmedi. Evet.
At at at. Arkandayım.
Osman kendine can bassana.
Oğlum bastım gelmedi ya.
Sefa son 5'i.
Double kill.
Bir can.
Dön dön A'ya geliyor. Gir Osman A'ya.
Bir tane.
Gel A'ya gel çözüyor.
Biri B'de.
User left your channel.
Buraya.
Bombayı şuraya koyuyorsun genç. Helal lan.
Uuu öyle.
Eyvallah.
Oğlum CT kaldırmayın bana. Sakin olun bir ya. Pompalı biliyor adam.
Okay, let's go.
Hepiniz
Bak olmayaydı iyiydi.
sakin olun. Sessiz olun bir de fazla ses. Ananı satayım. Oo, duvar yedik.
Ya Osman.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Patlatmak için girdim oraya.
Yalandan en iyi ya.
Lager çocuk ya. Bizim Osman'a lag var ha.
Osman.
Lagger. Lan geldi adam geldi.
Geçti lan.
Bak bak lagla vuruyor ya. Hadi koç o da sende.
Orta.
Geldi. Geldi. Helal be. Lag lazım ama neyse ya. İdare etsinler.
All right, let's move out.
Of, laga bak laga.
Neye bak oğlum, ne yapıyorsun ya?
Uzun arkalıyorum.
Uzun ben tamam.
Neredesiniz ya kısa? Evet arkadaşlar, şu an bizim takım evet, fantazinin sonucu 3'ün birini aldılar. Allah Allah. Az kaldı.
All right, let's move out.
Uzun açılıyor.
Bir yere herkes av alsın da kısa gidelim direkt ya.
Helmet protection.
Aziz abi can az var.
Headshot. Triple kill.
Aziz abi dön can atıyor.
Arkadaşlar Lüks'te Freeze 5 vs atmak diyoruz.
Okay, let's go.
Adamlar bir el aldı. Büyük bir mucize o da.
Fantezi peşindeyiz Ali abi.
Fazla fantazi.
Maalesef.
Canları bir lan.
Allah'tan bir 5 mermi attı. Ortadaki cana.
Aşağıda.
Hmm.
Al işte.
Evet, bizim ünlü avukçu bile pompalı oynuyor şu an. Aziz dayı. Hadi bak.
Aziz abi sen ne yapıyorsun?
Sessiz ol, sessiz, ses kasıyor.
Seri A3 gidelim ya.
Neyse hadi girelim üstten ya. Gelin kısaya doğru, şeyden kısadan B'ye girelim. Aldım pompalı ben de, hadi bakayım.
Okay, let's go.
Sıfason baba aşağı.
Ben de P90 fantezi yapacağım P90'ı.
Hadi bakayım. Osman sen nereye yaptın?
Dur bir de fake atacağım.
Oğlum çık diyor, çık.
Helal. Paralel devri. Talha ve İlker paralelde.
Bir can varsa can at. Paralel.
Kaç canavar vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Aa,
Bomb has been planted. Red team win.
helal. Atacak ha.
ExpertGaming.
TD'yi de mi alalım videoyu acaba, uzun olur mu? Neyse hadi alalım.
Ayrı ayrı yapalım abi.
Uzun olur. Kapat öyle yap. Kapat. Aynen aynen. Kapat öyle yap.
Devam et, devam et. Hadi go go, hazır verin ya. Hızlı olun birazcık, seri birazcık canım, hadi.
Rush atacağım İlker.
Ne yapıyorsun?
İlker rush atacağım.
Tamam hadi hadi. Ya atacak oğlum bu ya.
Olmak gece.
Bırak yaş bunun işi.
Aynen.
Ya çıkalım abi ya. Atmasın bak maç içinde.
Ben ses alayım mı?
Videodayım zaten Osman'cım.
Hey, wake up.
Evet, TS bile bizi çok seviyor. Arada böyle mesaj atıyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Osman ne biçim bir kafan var lan öyle, burnuna vurayım Osman. <laughs> O ne biçim bir maske oğlum, al odadan attı, ben ne dedim. Oğlum CT'de zaten alma şansı sıfırdı onun. Neyse hadi videoyu sonlandırayım.
Microphone muted.
Arkadaşlar kanalımıza destek veren herkese teşekkür ederiz.
Kaç kişiyiz? 5 mi?
Görüşmek üzere.